La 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 la. Ay bu teyzemin doğum günümde aldığı oyuncaklar çok güzel ya. Bu teyzemin, bu da annemin. Ay çok güzel gerçekten. Of çok sıkıldım ya. Zaten gölge de geldi. Akşamüstü de oldu. Anneme söyleyeyim de bari dışarıya çıkayım. Evin içinde çok terledim. Bir de çok sıkıldım artık. En iyisi parka gideyim. Annemden izin almam lazım. Abla ne yapıyorsun? Ne yapıyor gibi görünüyorum Ayliz? Saçlarını mı düzleştiriyorsun gene? E tabii ki de ne yapayım? Iy, sen de sürekli saçlarını düzleştiriyorsun. Anne, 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 anne. Ay kızım ne oluyor? Sakin ol, yavaş ol. Ne oldu? Niye bu kadar çok bağırarak geliyorsun? Anne, parka gidebilir miyim? Kızım parkta ne yapacaksın ki? Anne gideyim, hem saat beş buçuk oldu. Arkadaşlarım beni çağırıyor. Hadi. İyi git madem ama geç kalma, tamam mı? Tamam geç kalmam. Bak e, ben sonra ablanı göndereyim ya da sen beş şimdi saat, tamam mı? E beş buçukta veya altı gibi eve geleceksin, tamam mı? Tamam anne. Hadi bay bay. Görüşürüz. Tamam, arkadaşlarımın yanına parka gidebilirim. Ay acaba Aysun gelecek midir? En iyisi kapıyı çalayım. Ay of buralarda çok fena dağılmış ya. Bu odaların iyice temizlenmesi lazım gerçekten. Çok dağılmış. Ay kapı çalıyor. Kim o? Aa, ne oldu Aylizciğim, niye geldin? Ee, şey teyze ben şey diyecektim. Aysun evde mi? E, parka çağıracaktım da onu. E, canım e, Aysun gitti parka az önce. beş on dakika oldu herhalde. Tamam teyze, e, ben de o zaman onun yanına gideyim. Onu çağırmaya gelmiştim de. Tamam tatlım, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Annene selam söyle, tamam. Tamam. O zaman Aysun da parkta, kesin diğerleri de parkta olduğuna göre bir tek ben kaldım. O zaman ben de gideyim. Aa Ayliz geldi. Merhaba, hoş geldin Ayliz. Hoş buldum Aysun. Hoş geldin Ayliz. Hoş buldum Gökçe. Hadi o zaman oyun oynayalım. Tamam. Diğerleri nerede? He, onlar daha gelmediler. Gelirler bence. Bence de. Tamam. Woohoo! Ay kızlar, bu gerçekten çok güzel.
Normalde Alice ben seni çağıracaktım da unuttum. Ben seni az önce çağırdım. Teyzeme söyledim. E, o bir beş on dakika önce çıktı dedi. Ondan dolayı ben de kesin parktadır dedim. Ondan dolayı parka geldim. Evet evet parktaydım. Seni çağıracaktım, hiç aklıma gelmedin. Ben de seni çağıracaktım Ayliz. Tamam hadi oynayalım. Voleybol, voleybol oynamaya ne dersiniz kızlar? Bence olur. Bekleyin, topu getiriyorum. Hadi oynayalım. Tamam. Ay gerçekten voleybol çok güzel oynuyoruz ya. İyice geliştirmişiz kendimizi. Ay evet ya. Gerçekten de. Aa Eylül geldi. Selam kızlar. Hoş geldin Eylül. Hoş buldum. Heh, biz de tam voleybol oynuyorduk. Sen de oynamak ister misin? Olur, oynayayım. Şey daha gelmedi yalnız. Kıvılcım daha gelmedi. Gelir belki birazdan kızlar o da. Bence gelir. Az önce görmüştüm ama tam bilmiyordum ama bence e, oydu herhalde. Tam olarak çıkartamadım çünkü, çünkü hızlı hızlı yürüyordum. Bir şey söyleyeceğim. Eylül sen niye o kıyafetini çıkarmıyorsun üstünden? Her zaman o kıyafetinle buraya geliyorsun. Ay ne yapayım, çok seviyorum bu elbisemi. Ben de bunu çok seviyorum. Neyse kızlar siz oynayın, ben e, kaydıraktan kayacağım. Ben de kayacağım. Hadi aynı anda gelmeye çalışalım Eylül. Tamam biz oynarız seninle. Tamam. Tamam ama ilk sen git. Bir iki saniye sonra da ben geleyim arkandan. Tamam. Ya olmadı. <laughs> Evet. Olmuyor ki. Bekle dur, şimdi yapacağız, tamam mı? Bekle bak bir saniye. Bu sefer sen benden bir iki saniye önce geldin. Tamam baştan yapalım. Oldu sayılır. Bence de hadi gel tahterevalliye binelim. Tamam. Oo kızlar ben siz oyun oynamaya başlamışsınız. Aa Kıvılcım da geldi. Sonunda gelebildin Kıvılcım. Seni bekliyorduk yarım saattir. Ay ne yapayım, lavabodaydım, yeni çıktım. Sanki ben seni görmüştüm Eylül ya. Ben de sanki seni gördüm ama hızlı hızlı yürüdüğüm için çıkartamadım seni. Ben ikinizi de görmedim zaten. Neyse hadi o zaman biz de oynayalım. Tamam voleybol oynayalım. Olur bana uyar. Tamam o zaman voleybol oynayalım.
Ben de şuraya geçeyim o zaman. Tamam atıyorum. Ay top gitti, tutamadım ya birden. Ay gerçekten çok yoruldum. Ben biraz oturacağım şuraya ya. Bu çantalar kimin ya? Biz geldiğimizde de orada vardı. Bence birisinin bırakalım, belki gelip alırlar. Bence de. Hadi voley, e, basketbol oynayalım. İlk ben atacağım, ver. İyi at. Yes, tutturdum. Bakalım ben tutturabilecek miyim? Ay hadi inşallah tutturabilirim. İşte bu be, işte bu. Ben de tutturdum. Bu ara ilk defa tutturuşum. İyi bakalım ben atabilecek miyim? Ben de attım. Çıkın kızlar. Sen de çak Eylül. Tamam da başka bir şeyler de oynayalım. Çok sıkıcı ya. Bence de başka bir şeyler daha oynayalım. Aysu. Ay kızlar geldim geldim. Seksek oynuyorduk Kıvılcım'la. Başka bir şey oynayalım. Bence de çok sıkıcı bunlar. Saklambaç oynayabiliriz tabii ki isterseniz. Parkta saklanacak yer yok ki. Annem parktan başka bir yere ayrılmamamı, sö- ayrılmamamı söyledi. Benim annem de aynısını söyledi. Benimkisini de söyledi ama ne yapabilirim ki? Başka oynayacak oyun yok yani. Ee, seksek oynayalım sıra sıra o zaman. Olur. Bir saat sonra. Kayıyorum Aysun, çekil. Aa! <laughs> Kız geçseneydin. Ay, ay belimi kırdın. <laughs> Kızlar geçirin burada, seksek oynuyorum. Tamam tamam. Altıya geldi. Tamam. Geçtim. Şimdi tekrardan gideceğim. Alayım şuradan. Ve yaptım. Al bakalım Kıvılcım, sıra sende. Tamam. Ay hadi ya, atabilirim inşallah. Attım be. Beşinci denememde attım, gerçekten sonunda oldu. Ay bir buçuk saat oldu. Acaba Aylin ne yaptı ki? Bari ben de yemeği ocağa koyayım da Aylin'i almaya gideyim. Parktan Aylin gelebilir aslında ama bugünlük de ben alayım. Ay. Yemekten de en sevdikleri çorbayı yapacağım.
Dur. Tamam, şimdi yemeği hazırlayayım da ondan sonra Ayliz'i almaya gideyim. Şöyle ekmek koyalım. Ekmek de çok güzel oluyor. Tamam, koydum. Ondan sonra da yumurta koyayım. Yumurtayla bayağı bir güzel oluyor zaten. Heh, koydum. Ee, tavuk koyayım. Tavukla ayrı bir güzel oluyor zaten. Tamam, tavuğu da koydum. Peynir de koyayım. Neyse peynir koymayayım. Biraz koyayım. Çık çık çık, tamam. Oldu bu yemeği. Şimdi de ocağa koyayım. Biraz da sıcak su koyayım ama. Tamam. Oldu. Tamam oldu. Tamam. Şimdi de üzerimi değiştireyim. Ayliz'i almaya gideyim. Oradan da markete gidelim artık. Ya da Ayliz ön. Kızım sen ne yapıyorsun? Hiç anne, saçlarımı düzleştiriyorum. Ay kızım sabahtan beri düzleştiricisi makinesini almışsın eline. Saçlarını mı düzleştiriyorsun gerçekten? Ay ne yapayım anne, canım sıkılıyor. Kızım sen de dışarıya çık, parka git. Bak ne güzel Ayliz her gün bu saatte parka gidiyor. Anne ben çocuk muyum? Yo, Aysun'un ablası o Aleyna ile birlikte çıkabilirsin. Tamam belki yarın çıkarım. Kızım benimle birlikte gelsene şimdi. Ay anne şu an müsait değilim, saçlarımı düzleştiriyorum. Saçların yanarsa görürsün kızım ondan sonra. Allah'ım ya Rabbim. Neyse bari ben de üzerimi değiştireyim de ne giysem ne giysem. Bu elbisemi giyeyim bari çünkü en rahat elbisem bu. Oldu. Bunu da geri dolaba koyayım. Tamam. Kübra ben çıkıyorum tamam mı? Ayliz'i alacağım, oradan da markete uğrayacağım. Tamam anne. Hadi görüşürüz. Hı. Tamam, Ayliz'i almaya gidebilirim. Ay arabayla mı gitsem yürüyerek mi gitsem? Ay yürüyerek gideyim. Market şurası. Park da zaten hemen şu ileride. Park da zaten ilerisi. Demet. Aa abla ne yapıyorsun? He, ben mi? Hiç oturuyorum canım, sen ne yapıyorsun? He, ben de Aysun'u parktan almaya gidiyordum. Oradan da belki par- e, markete falan uğrayayım. Evde hiçbir şey kalmamış diyordum. Ay ben de öyle diyordum ya. Demek isteğimiz aynı çıkmış. Ay evet ya, o zaman beraber gidelim. Tamam. Anne. Aylizciğim. Aysun. Aa annem gelmiş. Anne sen mi geldin? Evet kızım ben geldim. Ne yapıyordunuz parkta? Hiç oyun oynuyorduk teyze. Ben de seni almaya geldim. Anne biraz da oynayabilir miyim? Demet abla biraz da oynayabilir miyiz? Evet anne. Tamam çocuklar siz oynayın, bize teyzenizle şu bankta otururuz. Yay! Hadi tamam çocuklar biraz da oynayın, sonra markete gideceğiz biz de. Ay beraber gidiyoruz. Evet. Tamam hadi gel abla biz şöyle oturalım. Tamam.
Kıvılcım ne yapıyorsun? Hiç oturuyorum abla. <laughs> E, Alena ne yapıyor? O işte o da evde oturuyor, makyajlar falan yapıp siliyor. Bir şeyler deniyormuş yüzünde. Ay Kübra da sürekli saçlarını düzleştirip duruyor ya. Değil mi? Ay, hadi gel kaydıraktan kayalım. Tamam, çürük yumurta oynuyoruz. Tamam hadi oynayalım. Geliyorum bak, sıkı tutun. Tamam hadi gel. Aa! <laughs> Gel voleybol oynayalım. Okey. Anne bak şimdi ne güzel oynuyoruz. Bakıyorum kızım. Evet anne bak tamam. Oo, filenin sultanları. Hakikaten. Ya. <laughs> Bir saat sonra. Ay Ayliz'cim bir saat oldu. Gerçekten saat altıydı. Altı buçuk oldu. Yedi olacak. Hadi kızım artık gidelim. Anne biraz da oynasak. Evet hadi Aysun kalk. Hadi gidelim artık anneciğim. Anne lütfen biraz daha oynayalım. Ama kızım geç oldu. Evet kızlar geç oldu. Daha yemek yapacağım ben evde. Yemeği ocağa koydum. Şimdi geldim seni almaya. Ay evet Aysun ben de aynısını yaptım. Hadi kalkın bakalım eve gidiyoruz artık. İyi tamam. Kızlar zaten her gün parka geliyorsunuz. Doğru. Ben de eve gidiyordum zaten Ayliz'le Aysun. Tamam hadi görüşürüz Kıvılcım. Görüşürüz. Görüşürüz Kıvılcım. Görüşürüz Ayliz. İyi tamam gidelim o zaman biz de. Ay sonunda gidebiliyorlar gerçekten de. Ayliz ben eve gidiyorum. Görüşürüz. Biz de gidiyorduk. Tamam. Görüşürüz Aysun. Görüşürüz Eylül. Bay bay. Bakın herkes gidiyor çocuklar. Biz de gidiyoruz. Tamam anne. Kızlar eve gidiyorsanız ben de eve gideyim. Zaten parkta da kimse kalmamıştı. Evet eve gidiyoruz Gökçe. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Ayliz. Görüşürüz. Bay bay. Hadi kızlar biz de artık markete gidelim. Oradan da eve uğrarız. Evet. Anne hani markete gelecektik? Burası e, dükkan. Yani sebze satan küçük bir dükkan. Evet anne. Kızlar buradan ilk bir sebze alışverişi yapalım. Aynen ondan sonra markete uğrarız. Sebzeler bitmiş evde. Aynen gerçekten biz aynıyız galiba. <laughs> Doğru. Yarın çıkayım, dün çıkayım diyorum. Valla unutuyorum. Bugün aklıma gelmişken çıkayım dedim ben de. Buradan ee, muz alayım ben şuradan. Yani güzel oluyor, yiyoruz evde. Ben de bari elma alayım.
Anne siz markete gitmediniz mi? Market e, dükkan poşetleri nerede? Kızım oraya koyduk. Şimdi e, markette elimize tutmayalım ya. Elimiz doluyor. Aynen. Oraya koyduk, giderken alacağız. He tamam, unutmayın da. Ay yok yok unutmayız. Evet evet unutmayız. Tamam o zaman markete gidelim. Abur cubur alacağım ben de. Tamam mı kızlar bir tane? Evet, çizgiyi geçmeyelim. Tamam anne tamam. Ay acaba ne alsam? Evet ya. Cips mi alsam, yani balık kraker mi alsam, kek mi alsam? Ne alsam ki? Kızlar istediğinizi alabilirsiniz. Evet. Ay bari biz de şuradan sepet alıp alışverişe başlayalım bence de ya. Ee, ben şunlardan alacağım. Zaten kek evde var. Ben de bundan alacağım ya. Bunların tadı daha güzel değil mi? Evet evet bunların tadı daha güzel zaten. Ee, abla ben bir tane yumurta alacağım ya. Hatta iki tane alayım. Evde bitmiş yumurta. Ay ben de alacağım yumurta ya. Gerçekten bitiyor. Ondan sonra bunlar çok güzel oluyor. Ben genelde bunu kullanıyorum. Bilmiyorum, ben bunu kullanıyorum. Bunlar daha kaliteli oluyor bana göre. Bana göre de bunlar oluyor. Ee, şu sandviçlerden alayım. Kızlar seviyorlar. Ben de şu pizzalardan alıyorum. Bunları yemeye bayılıyorlar Aleyna'yla e, Aysun. Bize bunlar bayılıyor. Ay dur tavuk alayım ya. Bir de sosis alayım. Ben tavuk alacağım zaten. Bir de sosis alacağım. Kızlar dondurma istiyor musunuz? Ama anne sadece bir tane demiştiniz. Ee, belki bir tane dondurma yiyebilirsiniz. Evet, bu da bizim küçük bir sürprizimiz olsun. Yay! Yaşasın! O zaman ben anne vişneli istiyorum. Ben de vişneli istiyorum. Tamam kızım aldım. Tamam ama ablana da bundan alayım. Ben de ablana bundan alayım. Ne aldınız bakayım siz? Ben bu balık krakerlerden aldım. Ben de aynısını aldım. Tamam bakalım hadi ver kızım. Anne ben elimde tutacağım. Ben de. Ay çocuklar hep yiyecek aldıklarında elinde tutarlar. Aynen ya, nedense böyle yapıyorlar. Çocuklar işte. Aynen. Ben bir de şu şampuanlardan alacağım. Ay bundan evde vardı. Bunlardan alacağım. Ben bunlardan kullanıyorum. Çocuklar da bundan kullanıyor. Ben tuvalet kağıdı alacağım. Bize tuvalet kağıdı bitti ya. Ondan sonra ben e, diş macunu alayım. Ekmek alacağım. Bir tane ekmek bitti çünkü. Eh, köpeğimize tabii ki mama olmazsa olmazımız. <laughs> Tamam gidebiliriz o zaman. Evet. Anne köpeğimi çok özledim. Bir an önce köpeğimi görmek istiyorum. Ay tamam kızım.